Kaydımızı başlattık. Erkan hoş geldin. Seyircilerimizi temsilen buradasın. Seninle perde arkasında herhangi bir bilgi alışverişimiz yok. Sıfırdan solidworks eğitimine başladık ve profesyonelliğe doğru gitmeye gayret ediyoruz. 3 boyutlu çizimimize devam ediyoruz. Evet, bugün bu parçamızı çizmeyi planlıyoruz. Hemen artık iyice bir şeyler oturmaya başladı. Alttaki tabanı, şu kısmı, yani şu köşeleri radyüsü olan dikdörtgeni çizeceğiz, şişireceğiz. Ondan sonra kabaca söylüyorum, üstündekini de ekleyeceğiz. Üstündekini eklerken düzlem atmanın biraz detaylarına girmeyi planlıyoruz bugün. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Evet, şöyle koyalım. Evet, şu görüntüyü alalım karşımıza. Kontrolüne Enter dedim, solide geçip üst düzleme direkt çizimimi oluşturuyorum. Çizimimi oluşturdum. Üst düzlemim karşıma geldi. Şu dörtgen stilini alıyorum. Merkeze direkt çakılı olsun diye. Evet. 125 bu kenar. 175 milimetre de bu kenar dedik. Ve radyusları daha sonra ekleyebiliriz. Şişiriyoruz. 10 milimetre dedik. Doğru mu? 25 milimetre şişireceğiz. Şişirdik. <coughs> Şimdi bizim şöyle şurada kabaca hatta bakacak olursak şöyle bir bu ikisini de birbirine dik yaparsak, evet, bu şekilde yaklaşık şöyle bir burada dikdörtgenimiz var. Hatta yapalım. Şu an üst düzlemdeyiz. Hani alta çizdiğimiz tabanın üstünden başladık düzleme. Şimdi şu noktasının buradan 65 mm ileride olduğunu görüyorum. Ve bu kenardan da 12,5 mm ileride olduğunu görüyorum. <clears throat> Şu kenarın 30 derece olduğunu görüyorum. Bunun komple genişliğinin şöyle ya da şöyle de yapabilirim. Şu iki kenarın mesafesinin 65 ve şu iki kenarın mesafesinin 90 mm olduğunu görüyorum. Tamam, şimdi bunu çizdim. Bu şu şekilde. Bunu yükseltiyorum. Ne kadar yükselteceğim? 65 mm yükseltecekmişim bunu. 65 mm yükselttim. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya bir çizim açıyorum. Evet, çizgimi aldım. Keseceğim yeri belirliyorum. Şöyle bir şey var. Ve hani kapalı kontür yapıyorum. Şuradan da görebiliriz. Evet. Buradaki şu köşedeki kenardaki düzlük 7 milimetreymiş. Buraya 7 milimetre veriyorum. Aynısını buraya da ekliyorum 7 milimetre diye. <clears throat> Ortadaki düzlük, şu alttaki düzlük 12,5 mm genişliğindeymiş. 12,5 dedik. Şimdi bu tabi sağa sola gidiyor. Bunun sağa sola gitmemesi için bunu ortalamamız lazım. Ya bunu orta noktasını yakalayıp şöyle kenardan 65 bölü 2 veririz. Ya da direkt L'ye alıp yardımcı eksen yapmak üzere ortasından ortasına ya da şöyleyken yapalım. Mesela evet. Şöyle ortasından ortasına çizip dikey yapıp yardımcı geometri yaparız. Bunu düzeltiriz biraz. Bunun yüksekliği neymiş? Şu kısım 10 milimetreymiş. Bu iki çizgiyi eşit yapıyoruz. Arkasından bu yüksekliğimiz de 30 milimetreymiş. Bunu 30 yaptıktan sonra delebiliriz. Deliyoruz. Direkt tümünden diyorum ve bu şekilde parçamız şöyle bakarsak, özür dilerim. Şöyle bakarsak, evet. Neyimiz eksik? Radyuslarımız ve deliklerimiz eksik. Onları da ekleyelim. Sonra bu parçayı başka hangi şekillerde çizebileceğimize bakacağız. Evet. 4 tane radyusumuzu nereye koyacağımızı belirledik. Radyusların ebatları 25 milimetreymiş. Radyus 25 olarak düzeltiyorum. Ya da ben bunu 10 olarak belirledikten sonra buradan tabi radyusumu silmeyeceğim. Gerek yok. Unsur düzenlemeye giriyorum. Buradan 25 yapıyorum. OK diyorum. Bize tazelemeyi sormuştum. Tazeleme ile alakalı bunu tekrar ona çektim. Şurada trafik lambasından bahsetmiştik. Yeniden oluşturma, tazeleme diye. Buraya tıkladığımda şurada R10 çıkıyor. Şimdi tekrar tıkladığımda bir şey çıkmıyor. Çünkü şurada bir Instant 3D diye bir seçeneğimiz var. Sen bu seçeneğini bir bakabilir misin? Açık mı, mevcut mu diye. Evet. Şimdi bu Instant 3D seçeneğini eğer aktif edersek, yani ne diyor altında? Kendi açıklaması neymiş? Unsurları dinamik olarak değiştirmek için tutamaçların, ölçülendirmelerin ve geometrilerinin sürüklenmesini sağlar. Ekrandaki cetveller doğrusal ve açısal ayarlamaları hassas şekilde yapmanıza yardımcı olur. Şimdi bunu aktif etmediğimizde buraya tıkladığımızda ya da başka bir yere tıkladığımızda karşımıza iki kere tıklamazsak eğer bir şey çıkmıyor. İki kere tıkladığımızda bunlar çıkıyor. Tek seferde tıkladığımızda direkt çıkması için ki şu seçeneklerimiz de çıkıyor. Şurada oynatabiliyoruz. Tabi oynatmadan önce bize emin misin diye bir soruyor. Mesela işte bakalım oynatabildiğimiz bir yerimiz var mı? Hepsi birbiriyle ilişkili olduğu için şu an Bizi çok rahat, serbest bırakmıyor. Ondan sonra bakalım. Evet. Yani bir deneyelim bakalım. Şöyle bunu hani verdiğin yeri sil dedikten sonra şu şekilde mesela oynatabiliyoruz. Bunu iyice yukarı çıkardık. Hata verdi. Nerede? Kesmede. Neden? Çünkü havayı kestin yani. Bir şey kesmedin. Geri aldım. İşte biraz hani az oynatırsak, şöyle yaparsak mesela. Bu şekilde de tutabiliyoruz. Şimdi bunu geçiyorum. Radyüsü düzeltmekten bahsediyorum. Radyüsü hani direkt buraya da girmeden şuraya tıklayıp bu aktifse direkt buna girip 25 yapıp bak şu an hala R10 gözüküyor. Neden? Ekranı tazelediğimde, çizimi tazelediğimde düzeltiyor. Bu tazeleme olayı bu. Bu manayla Instant 3D'den de bahsetmiş olduk. Eğer bu pasif olursa bunu yine şu şekilde çift tıkladığımızda bu sefer karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde tazeliyorum. Bu şekilde yapabiliyorum. Ama sağa sola taşıma olayı çıkmıyor bu sefer. Instant 3D'de o da çıkıyor. Şunlar da çıkıyor. Bunları böyle bu şekilde oynatabiliyorum. Ya da buraya geldiğimde şunu şöyle, bunu da siliyorum mesela. Hani izin ver bana. Şöyle çizimi çakmıştım oraya ben halbuki ama şu an oynatabiliyorum. Şimdi bunu kapatıyorum. Tamam, bunu çizdik. Ama düzlemlerden bahsedeceğimi söyledik. Biraz onlara değinmek istiyorum. Yine ben üst düzlem ve çizimimi açtım. Bu dikdörtgen şekliyle yaptım çizimimi. 125'e 175 olduğunu belirtiyorum ve şişiriyorum. Ya da radyuslarını da ekleyelim. Artık kendi tarzınızı zamanla belirleyeceksiniz. Bilgisayarınızın da hani burada katkısı var. Hani bilgisayarınızı biliyorsunuz ne kadar iyi, ne kadar işinizi kolaylaştığını, performanslı olduğunu. Ona göre artık siz kendi işinizi kendiniz ayarlayacaksınız. Bunu seçtim. Deliklerimi de ekliyorum hatta şişirirken. Tek seferde hepsi çıksın diye radyuslarımla deliklerimi ekledim. Çaplarım 20 dedim. 25 mm bunu yukarı doğru şöyle 25 mm şişirdim. Şimdi evet burada işte atıyorum şuradan alacağım. Şöyle uzunlamasına böyle yapacağım. Bunu yine sorduğun üzere hani güzel oldu, onu sorman da güzel oldu, yerinde oldu. Düzlemi, yani düzlem atarak direkt hani şurayı çizsek mesela, şu kısmını, şu yüzeyini çizip şişirsek, kesmeyle uğraşmasak. Evet, şöyle yapıyoruz. Mesela işte düzlem atarken buradan unsurlarda düzlemimiz var bizim. Bunu seçtiğimizde bizden referanslar istiyor.
Nereye referans alarak düzlem atacaksın diyor. Bu seçeneklere bir bakalım. Örneğin şurayı seçersek ne yapar? Direkt otomatikman bize dedi ki bak 10 mm veriyorum. Açıyı aktif edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Şu an 90 derece aldı. Burasını yakaladı mesela. Ondan sonra bunu 120 derece yapabiliriz. Ondan sonra bakalım verecek mi? Vermeyecek diye düşünüyorum. Vermedi. Çünkü bir referans daha seçmemiz lazım. Tamam, bu 90 derece ama yani burada mı, buraya mı koyacak ya da nasıl söyleyeyim? Şimdi bu böyle bir 90 derece verdi ya, parça burada. Seçtiğimiz yüz burada. Buradan bir 90 derece verdi. Böylemesine oynuyor. Ama belki ben böylemesine bir 90 derece demek istedim. Anlatabildim mi burayı? Şimdi o yüzden örneğin ikinci referansa geçti direkt. Şurayı seçersem evet. Bak şimdi verdiğim 120 derece bu tarafa doğru 120 derece oldu. Ondan sonra. Şimdi bu şekillerde ekleyebiliriz. Burayı çakışık yap diyebilirim. Tabii bu fazla olur bu sefer bu referans. Çakışık yap dediğimde direkt tabii bu biraz saçma oluyor şu an. Çünkü hani orası zaten düzlem olarak kullanabildiğim bir yer benim. Onun dışında ne yapabiliyoruz? Dik yapabiliyoruz. Tabii yine bizim bir ikinci bir referans çizmemiz gerekir. Bu şekilde bırakırsak izin vermez. İkinci bir referans olarak burayı seçersek atıyorum. Burası da olmuyor. Bakalım neresi olacak? Burayı seçiyorum. Evet. Ne diyor? Buraya çakışık. İkinci referansıma çakışık. İlk referansıma dik yaptık. Paralel dersek ne olur? Bu sefer onu kabul etmez. Buna paralel. Tamam. Tamam desek ne olur? Kabul etmez. Neden? Yine ikinci bir referanstır. Buna paralel ama nerede? Hani şu an burada gözüküyor. Ama burada da olabilir. Burada da olabilir. Net istiyor. Yoruma açık bir şey istemiyor. Dolayısıyla ikinci referans olarak örneğin şu noktayı seçersem bu noktaya çakışık yapıyor. Buraya paralel olmuş oluyor. Bu noktaya çakışık olabilecek şekilde bu yüzeye paralel düzlem attı. Ya da benim çok kullandığım şu yüzeyi ve şu yüzeyi seçip direkt bunun orta noktasına atma. Yani şunu yapmıyorum. Buradan düzlemi seçtim. Buraya tıkladım. Mesafe 175 bölü 2 vermiyorum mesela. Burası 175'te hatırlıyorsun. Tam ortasına atmak için. Yani burada ben hata payım da çok yükselir. 176'dır. Ben 175 hatırlamışımdır. Ya da üstüne hani başka şeyler yapmışımdır. Yanlış görebilirim falan. Ama tam ortasına atmak için kesin çözüm direkt hata payını minimuma indirecek şekilde budur. Bu iki paralel yüzey arasına, yüz arasına bir düzlem at demiş oluyorum. Onun dışında burada kullanacağımız ne peki? Burada kullanacağımız da şu. Buraya bakıyorum.
Şöyle bir çizgi attım. Bu çizgiye dik bakacağım. Neredeyim şu an? Evet. Üstünde, tamamdır. Buraya bir çizgi attım. Ve bunu olması gereken yere getirdim. Yani şuradan 65 mm, şurası 12,5 ve şöyle olsaydı 30 olacaktı. Dolayısıyla 120 oluyor burası. 90 artı 30'dan. Evet. Buraya attım bunu. Bu önemli değil. Çakayım bir yere. Dursun. Yardımcı geometri yaptım. Yapmasam da olur. Bundan çıkıyorum. Çıktım. Şimdi burada bunu görüyorum. Bu arada onu görmüyorsanız buradaki çizimleri göster kısmı kapalıdır. Bakıyorum. Bu aktif. Bunu görünmez yapabiliyorsunuz buradan. Ondan sonra evet şu an göremiyorum. Çünkü evet bu görünür ama buradan neyi kapattık? Çizimleri gösteri kapattık. Tekrar tıklıyorum ve beliriyor. Şimdi ben buraya bir düzlem açıp buradan o tarafa doğru, yani şuraya düzlem açıp buraya çizip buraya doğru 90 boyunca ötelemek istiyorum. Şişirmek istiyorum. Evet, burada fikrim var mı nasıl düzlem atacağımız konusunda? Bunu da yaptıktan sonra. Yani şu an buraya nasıl düzlem atacağım? O düzlemi oraya nasıl koyacağım? Bir fikrim var mı? Tamam. Biliyorsun diye düşünüyorum ama bize vakit kaybettirmemek için. Hani biliyorsun derken tahmin ediyorsun. Fikrim vardır diye düşünüyorum ama vakit kaybetmeyelim diye yapmadığını düşünüyorum. Evet. Hangi referanslar bana bu düzlemi elde ettirebilir? Bunu tabii ki buraya seçmek için ekledim. Bunu seçtim. Aslında tam istediğim şeyi yaptı. Evet. Tamam diyemiyorum çünkü bir referansa da ihtiyacım var. Ne yapmam gerekiyor? Fikrini söyle bana. Alttakini seçmemiz gerekiyor. Harikasın. Evet. Burayı seçtik. Otomatikman benim seçimime göre o bana uygun olanı söylüyor. Burada da ne yaptı? Dik açı olarak yaptı. Yani ikinci referansıma, yani şu yüzeye dik yaptı ve çizgiye de çakışık yaptı. Tamam, bu benim işimi görecek. Evet. Buraya çizim açıp artık karşıdan bakıyorum. Şuradan bakıyorum. Görmenizi istiyorum. Evet, şu an tersteyiz. Tekrar N'ye basıyorum. Evet, istediğim yere geldim. Bu tarafa yaklaştım. Aslında karşıdan da çizebilirim. Hiç fark etmiyor. Ama nerede olduğumu bileyim ki çizimi ona göre doğru yapayım. Şu an evet. Buradayım. Burada olmam gerekiyor. Bakıyorum. Evet. Şimdi hemen onu o zaman çizelim buraya. Burada da kritik nokta şu. Şu noktayı yakalamalıyım.
O noktayı, hangi noktayı yakaladığımı gördün mü? Şu üstte çizdiğim çizginin bu noktasını yakaladım. Ve hani şöyle oturtmam gerekiyor. Yakaladığımdan emin olmalıyım. Evet, buradayım. Ne yapıyorum? Şöyle geliyor. Şöyle geliyor, aşağı iniyor, sola gidiyor, yukarı, hafif çapraz, sola ve aşağı kontürümü kapatıyorum. Bunun genişliği neydi? 65 mm. Bunun genişliği 12,5'tu. Şu ikisinin boyu eşitti ve 7 milimetreydi. Bu yüksekliğim 10 mm. Şu yüksekliğim 30 mm. Evet, neyim eksik? Komple yüksekliğim eksik. Komple yüksekliğimiz 65 mm. Şu iki çizgi birbirine eşit. Evet, başka neyim eksik? Şu iki çizgi birbirine eşit. Şu ikisini de eşit yaparsak ortalayacak mıdır bakıyoruz. Evet. Tam ortaladı. Yani onu yapmayıp tahmin edeceğim şu eşitliği kaldırdım sanırım. Evet. Şu şekilde line'la da şu çizginin ortasından almam ve bunu dikey yapmam, bunun arkasından da yardımcı yapmam yeterli. Evet. İstediğim olur. Bunu istemiştin değil mi sen de? Evet. Şu an buna 90 dediğimiz zaman uzunluk olarak tam manasıyla bunu da gizleriz buradan. Ya da şimdi onu özür diliyorum. O gizlediğimi geri alıyorum. Şunu şişirelim onu. CTRL-Y yapıyorum. Burada işlemedi şu an. Geri aldığımı tekrar ileri alamadım. CTRL-Y de işinize yarayabilecek bir komut. İleri alır. Şimdi bunu gizleyeceğim. Sonra şu çizgiyi gizleyeceğim falan. Uğraşmıyorum. Şu göze tıkladığım zaman komple ne var ne yok gizliyor. Tazelediğim zaman çizgi gitti. Fark ettin mi? Yani kalabiliyor. Tazeleyin. Evet. Çizim bu şekilde. Düzlem atmalarımızı da bu şekilde yapabiliyoruz. Mesela hazır buradayken onu da göstermiş olayım. İki tane böyle açılı yüzeyim var. Tam ortalarına düzlem atmak istiyorum. Ne yapıyorum? Bir fikrim var mı? Bence var. Peki. Teşekkür ederiz vakit kaybettirmediğin için. Şu şekilde ortalarına düzlem atabiliriz. Bunu düşünmüştün sanırım. Evet. Tamam. O zaman bu eğitim videomuzu da burada bırakıyoruz. Düzlemlerimiz bizim için çok önemli. Bunlardan bahsettiğimiz iyi oldu. Üç boyutluların başında. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.